Toplumun %50'sinin her ay olduğu ve başından geçen bir durum. Diğer %50'sinin bu kadar habersiz olduğu başka bir şey düşünemiyorum ben. Hala televizyon reklamlarına baktığınızda regli döneminden özel günler diye bahsediliyor. Neden yani özel gün? Aslında çok sağlıklı bir fizyolojik olay bu ve herkes bunun ne olduğunu bilse gizlenmesi gereken, alay edilmesi gereken bir şey olmaktan çıkar ve çıkması da lazım bence.
BEIJ'in bej olmasındaki önemli etkenlerden biri de gerçekten toplumda var olan tabulara karşı mücadele gösterme ruhumuz.
Ped hani masanın altından verilir ya da işte çantadan çıkarılınca hemen cebe konulur ve tuvalete öyle gidilir. Regli olma durumundan ve ped ihtiyacından açık açık bahsedilemediği sürece zaten ihtiyaç da doğru tespit edilemeyebiliyor. Çoğu ped paketinin üzerinde içindekiler yazmıyor bile. Bizim ürünlerimizin hepsi organik ham maddelerden. Pedlerimiz organik bambu lifinden üretiliyor ve hiçbir kimyasal süreçten geçmiyor.
Bizim bu mücadeleye verdiğimiz katkı aslında bizi biz yapan unsurlardan biri.
Naz Özbek ben. 1991 Ankara doğumluyum. Üniversite için Amerika'ya gittim. Ekonomi okudum. Aynı zamanda sosyoloji bölümünden de mezun oldum. Sonra New York'a taşındım. Orada yaklaşık 5 sene kadar çalıştım. O kadar uzak olmak, gerçekten okyanus ötesi olmak çok iyi gelmiyordu bana. Ani bir kararla 2018'in yazıydı. Türkiye'ye döndüm. Şu anda yaptığımız işin fikir tohumları Doruk'a ait.
İsmim Doruk, BEIJ'in kurucu ortaklarından biriyim. Şu anda 29 yaşımı bitirdim. Amerika'da üniversiteye gidiyorum. Üniversiteye endüstri mühendisliği ekonomi mezunu olduktan sonra bir 2-3 sene orada çalışıyorum. Orada daha teknoloji alanında aslında geçmişim. Sonra 2019 gibi Türkiye'ye dönüyorum. Ortak arkadaşımızla konuşurken o da hani bana diyor yani sen erkek başına böyle bir işe girmeyi <laughs> düşünüyorsun ama bak Naz da Türkiye'ye geldi. Ya bir konuş belki desteği olur diyor. Ben de Naz'a ulaşıyorum ya hatırladın mı beni, biz <laughs> tanışmıştık bir kere. Çay kahve içmek ister misin? Ben de o zamanlar daha hani hiçbir satış yapmamışız, daha çok başındayız. Üretim tedarik zincirimiz yeni oturmuş gibi web sitesi üzerine çalışıyorum. İşte Naz'la bir kafede buluşuyoruz.
Cebinden bir tane numune ped çıkarıyor. Ya ben böyle bir şey yapmayı düşünüyorum ama hani birlikte yapalım mı bunu diye bana soruyor. Şaşırdım yani çünkü hiç beklediğim bir şey değildi. Ben bile o zamana kadar hani böyle ped hani masanın altından verilir ya da işte çantadan çıkarılınca hemen cebe konulur ve tuvalete öyle gidilir. Bir kafede buluşup hayatımda ikinci kez gördüğüm birinin bana cebinden çıkarıp ped vermesi komik bir andı. Öyle tanıştık yani. Biz abonelik sistemiyle çalışan bir menstrual hijyen ürünleri markasıyız. Genelde ped, tampon, menstrual kap gibi ürünler böyle ihtiyaç olunca alınan ürünler. Yani ya evde bitiyor işte, aa bitmiş diyorsunuz, ya böyle regle oluyorsunuz ve ay evde kalmamış deyip koşa koşa gidip alıyorsunuz ya da işte kasa arkasında indirimden aldığımız falan ürünler oluyor stokladığımız. Biz de bizim web sitemize gelip beije.co, orada kendi ihtiyacınıza göre bir paket oluşturuyorsunuz. Doğrudan tüketici iş modeliyle çalışıyoruz ve abonelik sistemiyle. Ve bu ne demek? Yani herhangi bir aracı kurum vasıtasıyla satmıyoruz ürünleri. Bizim kendi web sitemizden Satılıyor. Bu iş modeli başta Amerika'da, sonra dünyanın farklı yerlerinde başarısını bayağı kanıtlamış bir iş modeli. Türkiye'de çok örneği yok. Ve işte Doruk da Türkiye'ye geldiğinde bir şey yapmak istediğini biliyor, ne yapmak istediğinden çok emin değil. Ama bu iş modelini burada denemek enteresan olabilir.
Bir kız arkadaşımla yemek yiyorum. O söyledi ya hani böyle bir ürün arıyorsan ped var. Her ay <laughs> kullanılıyor. Bir bakmak isteyebilirsin. Benim de ilgimi çekti. Allah Allah, gerçekten hiç düşünmemiştim mesela diye. Bir piyasaya bakmaya başladım. Markette satılan pedlerin ne kadar zararlı olduğunu, işte o beyazlatmanın aslında bir boyama ve çamaşır suyu kullanılarak beyazlatıldığını, bunun işte Dünya Sağlık Örgütü'nün söylediği zararları, tehlikeleri vesaire. Satılan ürünler de piyasada kullanıcılara sunulan ürünler de oldukça kötüydü.
Hijyenik ped kategorisinde devlet hiçbir şekilde herhangi bir laboratuvar testi, herhangi bir belge vesaire istemiyor. Yani gerçekten zaten markete gittiğinizde bir sonraki sefer bakın, çoğu ped paketinin üzerinde içindekiler yazmıyor bile. Bizim ürünlerimizin hepsi organik ham maddelerden, işte pedlerimiz organik bambu lifinden üretiliyor, tamponlarımız organik pamuktan üretiliyor ve hiçbir kimyasal süreçten geçmiyor. Yani piyasadaki pedlerin çoğu kimyasal beyazlatma sürecinden geçiyor. Zaten o yüzden çoğu böyle inci beyazı. Bizim ürünlerimizin, pedlerimizin rengi bej, yani rengi bej çünkü bambu lifinden üretiliyor ve beyazlatma yapılmıyor. Markanın adı da oradan geliyor zaten. İlk günden beri bir bağış felsefemiz var. Yani %8'ini karımızın ayırdığımız, sadece regl yoksulluğuyla mücadele etmek için ayırmaya karar verdik. Regl yoksulluğu ürüne ulaşamamak değil, regl dönemini sağlıklı ve onurlu bir şekilde yönetebilmek için tüm gerekli koşullara da ulaşamamak. Yani mesela temiz bir tuvalet veya işte bu regl yoksulluğundan ya da böyle regli olma durumundan ve ped ihtiyacından açık açık bahsedilemediği sürece zaten ihtiyaç da doğru tespit edilemeyebiliyor. Yani bizim şu anda bağış felsefemiz dahilinde pedleri yolladığımız farklı köy okulları var. Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu, Karadeniz ve İç Anadolu'da bazı okullar var ağırlıklı olarak. Ama bize İstanbul'un içinden de bağış almak için başvuran okullar var. Köy okullarındaki öğretmenler gerçekten inanılmaz fedakar insanlar. Zaten çoğu büyük şehirlerden atanarak gitmiş insanlar. Dolayısıyla işte bizi bir şekilde biliyorlar yani. Bazı okullarda okul müdürünün onay vermesi gerekiyor regli eğitim yapılabilmesi için o çağa gelmiş öğrencilerle. Bazı okullarda yönetim buna tamamen karşı oluyor ve karşı olduğu için eğitim yapılamıyor. Bazı okullarda yönetim destekliyor, yapılıyor ama aileler karşı çıkıyor. Mesela öğretmenler işte çocukları topluyorlar bir sınıfta ve orada hani 3 ayrı sınıfı bir arada toplayıp yapıyorlar. 6, 7, 8. sınıfları mesela. Ama sonra işte çocuklar eve gittiklerinde hani bugün okulda bunu öğrendim diye söylediğinde benim çocuğumun ahlakını bozuyorsun diye veliler okula gelip öğretmenlere kızabiliyorlar. Bazı köy okullarının olduğu köylerde bakkal yok ve dolayısıyla yani gidip alabilecekleri bir yer yok pedi. Ve böyle durumlarda genelde büyük şehre gidildiğinde giderilen bir ihtiyaç oluyor hijyenik ped.
Ama büyük şehre genelde babalar gidiyor ya da abiler gidiyor. Dolayısıyla çocukların ya da annelerin babaya ya da abiye bu ihtiyacı söylemesi gerekiyor. Çoğu zaman tabulaşmış bir kavram olduğu için regli olmak söylenemiyor babaya ya da abiye. Dolayısıyla köyden işte başka bir işte ya büyük şehirde yaşayan bir hala gelsin, teyze gelsin köye ziyarete ki onlardan istenilebilsin. Bazen işte bir bakkal oluyor ama o bakkalda tek satan yer olduğu için 8'li pedi aşırı fahiş fiyatlara satıyor. Ve işte 8 tane pedi koca bir regli dönemi boyunca kullanmaları gerekiyor öğrencilerin. Bunda ciddi işte toksik şok sendromuna yol açabilir, iltihaplanmaya yol açabilir. Yani gerçekten ciddi sağlık sorunlarına yol açabilecek bir durum. Yani çocuklar böyle regli olmanın ne olduğunu bile bilmiyorlar ve böyle çok korku içinde yaşanabiliyor ilk deneyim. Ve ailede konuşamadıkları durumda bazıları gidip öğretmenleriyle konuşuyorlar mesela, onu biliyoruz. Ya da işte aileden ped isteyemediklerinde öğretmenlerine gidip öğretmenim ben adet gördüm de sizde hani ped var mı acaba diye öğretmenlerinden isteyebiliyorlar ama bu hiç sürdürülebilir bir şey değil tabii ki. O yüzden böyle hani okuldan okula durum değişiyor ama çok ciddi bir sorun. Hani konuşulamaması ayrı sorun, ürüne ulaşılamaması ayrı sorun, pahalılığı ayrı sorun. Nereden tutsak elimizde kalıyor gibi bir durum var.
İlk olarak yerli üreticilerle konuştuk. Bir yere gitmedi o konuşmalar. Türkiye'de bulabildiğimiz hemen her yerli üreticiye bir mail atmışımdır. 2020'den, 2019'dan bakabilirler yani. Çoğu geri cevap vermedi. Konuştuğumuz insanlara da şeyi anlatamadık. Böyle bir iş modelimiz var. Bakın bu iş modeli Amerika'da denenmiş, çok başarılı, Avrupa'da denenmiş, şöyle şöyle çok başarılı. Biz bunu Türkiye'de yapmak istiyoruz. Tamam işte 1 milyon tane ped alırsan başlarız. Abi ama benim 1 milyon tane ped alacak param yok ki şu anda. Hani küçük küçük başlaya başlaya büyüye büyüye böyle olması gerekiyor bunun. Bunu yurt dışından hani sadece internet üzerinden hiç yüz yüze dahi konuşmadığım insanlara çok kolay anlatabilirken Türkiye'de bunu anlatamadık. Böyle olmaz, burası Türkiye diyen de oldu.
Üretim Türkiye'de değil, farklı ürünler yurt dışında farklı farklı yerlerde üretiliyor. Biz Ar-Ge sürecini üstleniyoruz. Ped için hangi ham maddeler kullanılmalı, işte ne kadar sap kağıdı olmalı içinde vesaire. Bize özel, tamamen bize ayrılmış bantları, üretim bantları olan fabrikalarda çalışıyoruz. Tabii bu fabrikalar başka markalar için de, dünya genelinde farklı markalar için de üretim yapıyorlar. Bizim belirlediğimiz ham maddelerle ve özelliklerle üretilen ve tamamen bize ayrılmış üretim bantları var şu anda. Sonra Türkiye'ye gönderiliyor. Şu anda olduğumuz yer Kurtuluş'ta bir bina. Paketleme, depo, operasyon bu binada. Burada paketliyoruz ve sonra buradan kargoluyoruz. Günde işte ne kadar kargo çıkıyorsa şu anda 40 binin üstünde abonemiz var. Bu 40 bin kişiye 2 ayda bir gidiyor. Yani ayda 20 bin kişiye düzenli olarak paket yolluyoruz demek bu. Bunun dışında tek seferlik satışlarımız da var tabii. Mesela menstrüel kabı abonelikle satmıyoruz çünkü bir ürün 10 sene kullanılabiliyor. Mesela deneme paketi alanlar olabiliyor ya da ilk defa regli olan tanıdıklarına işte ilk regli paketimiz var. Onlar tek seferlik ürünler. Sadece ped paketi olabilir, ped tampon karışık olabilir. Farklı boylarda pedlerimiz var. İşte günlük ped ve normal süper süper plus diye. Şeyden de biz çok böyle rahatsızlık duyduğumuz için böyle çok düz bir isimleme yaptık. İşte böyle mega ekstra gece, <laughs> işte ekstra ekstra mega gece <laughs> falan gibi isimlerin de böyle kafa karıştırıcı olduğunu düşündüğümüz için biraz düz bir isimlememiz var. Sonra kendinize uygun bir paket hazırladıktan sonra işte adres bilginizi ve kredi kartı bilginizi bizim sistemimize giriyorsunuz. Zaten hani onu iyzico aracılığıyla biz asla kredi kartı bilgilerine ulaşamayacağımız bir şekilde bir veri tabanında tutuyoruz. Sonra 2 ayda bir düzenli olarak sizin girdiğiniz adrese gönderiyoruz. Böylece indirim kovalama derdi olmuyor. Çünkü gerçekten hani regl olan herkes bilir. Sürekli fiyatların değiştiği bir ürün kategorisi. Yani bugün markete gidin, hadi yarın değil ama 2 gün sonra girin, tekrar değişmiş oluyor fiyatlar. Sürekli bir indirim uygulanıyor. Zaten o kadar indirim uygulanması da bizde böyle biraz soru işareti oluşturan bir şey. Sürekli indirime sokabiliyorsanız demek ki o fiyatı satabiliyorsunuz bu ürünü. Normalde niye satmıyorsunuz? Hazırlıksız yakalanma durumunu biraz ortadan kaldırmış oluyoruz. Çünkü 2 ayda bir siz iptal etmedikçe, siz aboneliğinizi dondurmadıkça ya da paket atlamadıkça biz onu kapınıza gönderiyoruz. Toplumun %50'sinin her ay olduğu ve başından geçen bir durum. Diğer %50'sinin bu kadar habersiz olduğu başka bir şey düşünemiyorum ben ve gerçekten erkekler regle oluyor olsaydı çok farklı olurdu durum diye <laughs> düşünüyorum. Gerçekten. Geleneklerden gelen ve artık böyle değişmesi gereken ama hiç sorgulanmayan, işte mesela ilk regle olunca tokat atılır. Tabii ki tam olarak aynı şey değil ama ikisi de ergenlik dönemiyle birazcık ilişkilendirildiği için mesela sünnet ele alalım. Düğün yapılıyor çocuğa hani sünnet olduğunda. Kızlara hala çoğu yerde tokat atılıyor ilk regli olduklarında. Hala televizyon reklamlarına baktığınızda regli döneminden özel günler diye bahsediliyor. Neden yani özel gün? Mavi bir sıvı görüyoruz ya da işte ne bileyim regli döneminde böyle çok mutlu olan, böyle yastık savaşı yapan kızlar görüyoruz ya da işte böyle voleybol sahasında smaç basan kadınlar görüyoruz. Hani sanki böyle gerçekten hiç gerçeklikle alakası olmayan temsiliyeti var regli konseptinin. Ya böyle kadınlar deliriyormuş ve o dönemde gerçekten böyle hani uzak durun gibi bir algı var ya da böyle yo her şey çok normal, hayatıma hiçbir şey yokmuş gibi devam edebiliyorum şeyi var. Eğitim kısmında erkeklerin dışarıda bırakılması. Mesela eğitim verilen okullarda bile belki hani bunu izleyen kişilerin bir kısmı almıştır o eğitimi. Hani bizim okulda da yapmışlardı. Kızlar sınıftan çıkarılıyor, ayrı bir yere götürülüyor ve orada işte regle olmak böyle bir şeydir, şöyle bir şeydir deniliyor. Sonra geri dönüyoruz ve işte bazen elimizde pedle dönüyoruz. Erkekler işte sınıf arkadaşlarımız diyor ki o ne, ne o, <laughs> gülüşüyor, Gülüşülüyor, bilmem ne. Tam olarak ne olduğu konuşulmuyor. Aslında çok sağlıklı bir fizyolojik olay bu ve herkes bunun ne olduğunu bilse, gizlenmesi gereken, alay edilmesi gereken böyle bir şey olmaktan çıkar ve çıkması da lazım bence.
BEIJ'in bej olmasındaki önemli etkenlerden biri de gerçekten toplumda var olan tabulara karşı mücadele gösterme ruhumuz veya işte bu toplumsal cinsiyet eşitsizliğinden başlayarak işte bir regle regl denmemesi kadar küçük bir şeyden büyük bir şeye kadar bir sürü noktada bizim toplumumuz biraz daha batılı toplumlara kıyasla henüz o gelişimini tamamlayamamış düzeyde. Orada da çok ciddi bir ivme ve bir değişim var aslında bana sorarsanız. Ben umutluyum bu konuda. Bizim bu mücadeleye verdiğimiz katkı aslında bizi biz yapan unsurlardan biri.
Yani kadınlar sürekli böyle edilgen bir şekilde bahsediliyor kadınlar. Sürekli hani bir cümlede başlarına bir şey gelen insanlar kadınlar. İşte öldürülen, tecavüze uğrayan, tacize uğrayan. Çok nadiren böyle hani bunu yapan, şunu yapan böyle başarı hikayesi çok böyle sanki nadiren olan ve böyle aa böyle bir şey olmuş. Yani haber niteliği taşıyacak kadar nadiren olan şeyler oluyordu. Ve hani bu benim böyle biraz evet tabii ki hani öldürülen kadınları hatırlayalım ve analım ve şey yapalım ama sadece bu olmamalı kadınların yeri. Sadece 3. sayfa haberlerinde yer almamalıyız. İşte biri öldürülüyor, sayfamızı siyah yapıyoruz Instagram'da. Sonra ertesi gün hayat hiçbir şey yokmuş gibi böyle devam ediyoruz ve aslında hani kökten bir çözüm bulunamamasına buna ve sistemin ne şekilde değişebileceğini hiç konuşmuyor olmamız beni böyle alttan alta çok rahatsız eden bir şey. Bir de hani Amerika'da yaşamış olmak ve orada bir kadın olma deneyimini edinmiş olmak, sonra Türkiye'ye gelip hani burada kadın olarak böyle bir sürü şeyin çok daha farklı olduğunu görünce kabul edip alışıp ha tamam buranın da kuralı buymuş tamam devam edelim diyebileceğim bir şey olmasını istemedim. Hala da istemiyorum. Eğitim de bunun çok önemli bir kısmı.